Bismillahirrahmanirrahim. Kader nedir? Kısaca en anlaşılabilir, en basit bir dille izah etmeye çalışacağız. Tabi evvela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kader konusunda çok soru sormamamız gerektiğini, ona iman etmemiz gerektiğini bildiriyor. Çünkü kader dediğimiz şey Allah'ın ilmidir. Allahu Teala'nın ilmi ise sonsuz ve sınırsızdır. Allahu Teala sonsuz ve sınırsız ilminden bir zerre kadar insana vermiştir. Dolayısıyla insan nokta kadar olan aklıyla, nokta kadar olan ilmiyle tabii ki Allahu Teala'nın sonsuz ve sınırsız olan bütün kainatı, evreni kuşatmış olan ilmini tamamen kavraması, tamamen anlaması düşünülemez ve beklenilemez. Biz Allahu Teala'nın bize bildirdiği kadar, inanmamız gereken kısmına kadar iman ederiz. Ondan sonrasını ise Allah'ın ilmidir, Allah'ın bilgisidir, ona havale ederiz. Biz basit bir dilde anlaşılabilecek kadarıyla inşallah izah etmeye çalışacağız. Tabii ki kader Allah'ın ilmi bilgisidir. Allahu Teala ezelden her şeyi bilir. Kadere iman, imanın şartlarındandır. Kaderi inkar ise Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın deyimiyle bu ümmetin mecusileridir kaderi inkar edenler diye buyurmuştur. Biz kaderi inkar etmekten Allah'a sığınırız. Ama kaderi külli irade ve cüz'i irade mahiyetinde biraz açıklamaya, açmaya, biraz anlamaya çalışacağız. Aklımızın yettiği kadar, gücümüzün yettiği kadar, dilimizin döndüğü kadar. Dediğimiz gibi Allahu Teala her insanı sorumlu kılmıştır. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha ve hiçbir beşeri takatinin üstünde de sorumlu tutmamıştır. Yani sorumlu tuttuğu şeylerde insanın yapabileceği şeylerdir. İnsanın yapamayacağı şeylerle Allahu Teala kulunu sorumlu tutmamıştır. Mesela bize namazı emrediyor çünkü namazı kılabiliriz. Gücümüzün üzerinde olan bir şey değil. Orucu emrediyor, oruç tutabiliriz. Gücümüzün üzerinde olan bir şey değil. Zaten gücümüzü aştığı zaman o sorumluluk, o mükellefiyet bizden kalkıyor. Zekat hakeza zengine farz kılmıştır. Allahu Teala fakire farz kılmamıştır. Kısacası Allahu Teala kulundan ne istiyorsa mutlaka o kul bunu yapabilecek güçtedir. Yapamayacağı şeyleri zaten kulundan istemiyor. Bununla beraber insan efallerinden, fiillerinden, amellerinden elbette sorumludur ve hesabını verecektir. Yani insan ben e, Allahu Teala benim böyle olmamı istedi, dolayısıyla yapacak bir şey yok, ben oturayım, akıbetimi bekleyeyim diyemez. Allahu Teala bizleri yarattığı gibi bizlere sorumluluk vermiş, bizlere vazifeler vermiş ve bu vazifeleri yerine getirmemizi bizden istiyor, emrediyor. Kader nedir? Kader kısaca şöyle bir e, benzetme olarak yapacaksak, bu insan, burası bir yol hidayet, bir yol dalalet, bu yolların tamamına kader diyoruz. Yani kader Allah'ın ilmi, Allah'ın bilgisi. Tabii ki Allahu Teala her şeyi yaratmıştır. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala sizi de yaptıklarınızı da yaratandır buyuruyor. Bu yollar kaderdir.
Biz kaderi biz yaratmıyoruz. Bu yolları biz var etmedik, biz yaratmadık. Bu yolları yaratan Allah'tır. Ama yolun biri hidayettir, öbürü ise dalalettir. Yani sapkınlık ve sapıklıktır. Hidayetin sonu cennete gider, dalaletin sonu ise cehenneme gider. İnsan iki yoldan birini seçmekte ise özgürdür. Çünkü Allahu Teala kuluna cüz-i irade vermiştir. Cüz-i irade dediğimiz şey nedir? Seçim hakkıdır. Kimisi bu hayata hidayet yolundan başlar, kimisi dalalet yolundan başlar. Ama hidayet yolunda ilerlerken bile sürekli hemen hemen her gün, belki her saat, belki her an insanın yoluna her zaman iki kapı açılır. Bir kapı hidayet yoluna devam eder, öteki kapı ise dalalete gider. Aynı şekilde dalalet yolundan yola başlayan bir kişi için de her gün her gün önüne iki seçenek çıkar. Biri hidayete gider, ötekisi ise dalalet yolunda devam eder. İşte insanın iradesi burada devam, burada devreye giriyor. Acaba hidayet yolunda devam mı edecek, hidayet yolunu mu tercih edecek, yoksa etrafı şehvetle ve süslü şeylerle çevrili olan dalaleti mi tercih edecek? Dalalet yolunda giden insan da dalalet yolunda giderken acaba şehveti, nefsi ve şeytan onun dalalet yolunda ilerlemesini istediği halde aklını, kalbini, vicdanını kullanıp Allahu Teala'nın iradesine boyun eğip hidayet yolunu tercih mi edecek? Hani bir tabir var ya, köprüden önceki son çıkış. Yani köprüden önceki son çıkışı kullanıp hidayet yoluna mı gidecek veyahut da hidayet yolundaki bir insan bu yolu terk edip dalalete mi gidecek? Kimi dalalet yolundadır, aklını kullanır, cüz-i iradesini hayra çevirir, Allah'ın rızasını arar, Allahu Teala'yı arar, Allahu Teala ona yardım eder, onu dalaletten kurtarır, hidayete kavuşturur. Kimi de hayata hidayet yolunda başlamıştır. Annesi babası Müslümandır, çevresi Müslümandır. Her gün Allahu Teala'nın kelamını, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini, sünnetini duyduğu halde sırf menfaati için veyahut da nefsine uyduğu için hidayet yolu onun işine gelmez de hep gönlü kalbi dalaletten yanadır. İşte o zaman Allahu Teala hidayet yolundaki birinden o hidayeti alır. Dalalet yolundayken hidayet arayışı içerisinde olan bir insana onu verir. Dalaletteki adam hidayete erir de hidayetteki adam dalalete kavuş, karışabilir, kavuşabilir. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Her gün her gün önümüze iki kapı açılıyor. Bir yol diyor ki bulunduğun yolda devam et. Allah'ın rızası, sonu cennet olan yol bu yoldur. Ama öte yandan nefis ve şeytan diyor ki öbür tarafa git. Oranın da bir tadına bak. Oranın da lezzetini al diye önümüze çıkan dalalet yollarına sapmadan Dümdüz istikamet üzere hidayet yolundan gidersek cennete varırız. Aynı şekilde her gün her gün önümüze böyle kapılar çıkar. Hidayet yolunda gidenlerin önünde kapı çıkar. Dalalet yolunda gidenlerin önüne de her gün kapılar çıkar. Kişi artık tercih eder ve insan bu tercihlerinden sorumludur. İşte kader dediğimiz şey budur. Bu yolları biz var etmedik. Bu yolları yaratan Allah'tır. Allah'ın bunu yaratması kaderdir. Ama Allahu Teala kuluna seçim hakkı vermiştir. Cüz'i irade vermiştir. İşte kişi cüz'i iradesiyle neyi ararsa, neyin peşine takılırsa, neye heves ederse Allahu Teala ona o kapıları açar. O da o kapıdan gider. Nice hidayet yolunda olup da dalalete sapanlar, nice dalalet yolunda olup da sonradan hidayeti bulan insanlar vardır. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ cenneten. Rabbinin rızasından, makamından korkanlar için iki cennet vardır buyruluyor ayet-i kerimede. Bazı alimlerimiz bunu böyle yorumluyor. Allahu Teala her insan için iki cennet yaratmıştır ve yine her insan için iki cehennem yaratmıştır. Cennete giren insan bir kendi cennetidir, hak ettiği cennettir. Öteki ise kafire yaratılan cennettir. O kafir cehennemi tercih ettiği için kafire var edilen cennet de mümine verilecektir. Aynı şekilde kafir için de iki cennet yarat, cehennem yaratılmıştır. Eğer o kimse cehennemden çıkarsa, o cenneti tercih etmezse o da iki cehenneme kavuşacaktır. Rabbim muhafaza eylesin. Nereyi tercih ettiğimiz, cüz-i irademizi hangi yönde kullandığımız çok önemlidir. Allah'ın kaderini yaşarız. Ondan çıkış yoktur, ondan kaçış yoktur. Ama Allahu Teala bizlere cüz-i irade vererek yaptıklarımızdan ve yapmak istediklerimizden bizleri sorumlu tutmuştur. Rabbim hidayet üzere olanlardan eylesin. Allah'ın selamı hidayete tabi olanların üzerine olsun.